Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Birisi var sandım, saçılmış. Buradan siyah siyah bir şey var zannettim. Ben bir şey söyleyeyim mi? O son kışkırtmadan sonra kendime gelemedim. Ben her şeyden korkan bir insan oldum ya. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz? Hemen açıklıyorum. Hazır, hazırsan.
Bugün anne kız market vlog gibi bir şey.
Arkadaşlar anne kız market alışverişine çıkıyoruz. Listem hazır. Burada. Gidiyoruz markete. Ekstra bir şeyler olabilir. Listenin bir tık birazcık
Dışına çıkabiliriz.
bakacağız artık. Listenin biraz dışına çıkabilirim.
Arkadaşlar bugün bugün ben videoda yokum.
Arkadaşlar Rüzgar bugün anne kız market dedik. Anne kız bizimle baş başa zaman geçirmeye hakkımız ve ihtiyacımız olabilir. Değil mi anneciğim?
Arkadaşlar bir annemle A V M'ye gitmek istiyor.
Evet.
Benim de benim de A V M'ye gitmemiz benim de A V M'ye gitmem lazım arkadaşlar.
Senin neyin var? Neden?
Aa, hatırlamıyor musunuz arkadaşlar? Baba oğul gününde şey geçen sefer topumu atmıştı A V M'den, benim de topum
He.
Tamam o zaman şöyle yaparız.
gerek.
Biz annemle A V M'ye gittiğimizde sana top alır geliriz.
Tamam. Çok mantıklı. Hadi çıkalım o zaman. Listemiz hazır.
Bizim A V M'ye gitme bahaneleri.
Market yakın. Gidelim. Gidiyoruz. Hoşça kalın. Evi dağıtma. Evi dağıtmayın. Gel anneciğim gel. Seviyor musun benimle baş başa dışarıda olmayı?
Evet.
Ben de çok seviyorum. Market alışverişini seviyor musun? Arkadaşlar bu arada size de sormak istiyorum. Siz market alışverişini seviyor musunuz?
Bütün marketi e, alıp eve getireceğiz.
R- Rüya çok seviyor ama Rüzgar mesela market alışverişinden çok hoşlanmıyor. Yani böyle bir an önce bitse de gitsek modunda. Ama Rüya seviyor. İş yapıldı ve devam ediyoruz. Buraya direkt geçtik ya. Neyse hadi ileride vardır zaten. En soldan başlayalım. Listeye bakarak mı gidelim yoksa birazcık şey mi yapalım önce? Bence bir bakalım, sonra listeden kontrol edelim eksiğimiz var mı diye.
Tamam.
Şu taraftan başlayalım. Şampuan alalım kendimize. Evet, şimdi şampuan alacağız.
Şampuan bakacağım kendime.
Şimdi şu kullandığın şampuandan memnun musun?
Kullandığım şampuandan memnunum ama başka bir şey de deneyebilirim.
Gel bakalım neler varmış başka. Şöyle kokusu güzel bir şeyler bulalım kendimize.
Bu ne?
Evet, çok uzun süren bir e, şey seçim sonrası şampuanımızı seçtik ama çok da öyle şey yapmadık açıkçası.
Sonucunda <laughs> seçtik. Ya küçük boylardan aldık çünkü hani daha büyük bir şey için daha böyle benim
Şunu mu denesek acaba? Başka, bambaşka bir marka.
bilmem olabilir.
Deneye ya, boş ver hadi onu alalım, onu bir dene, onu bir deneyelim.
Şunu alalım, sonra bir şey olursa memnun kalmazsak yenisini alırız.
Tamam, tamam. Evet, bu taraflara şöyle baktım. Alacak bir şeyimiz yok diye düşünüyorum. Devam edelim.
Devam edelim.
Sol mu sağ mı? En soldan başlayalım. Önce temizlik ürünlerinden başlayalım hatta. Temiz, aa kahve, kahve de alalım. Temizlik ürününden başlayalım deyip önce kahveyi aldım.
Tabii.
Ya kuru yemiş alalım anneciğim.
Gerçekten arkadaşlar biliyorsunuz cevizi de aldım.
Ceviz falan al. Ceviz de geldi. Devam edelim.
Cips cips.
Evet evet.
Bir adet
Rüya çok değişik bir şey var burada. Deniz tuzlu ba- şey baklagil cipsi deneyelim mi?
olur, deneyelim. Belki sevebiliriz.
Sağlıklı falan. Ha sen zaten çok seviyorsun antin kuntin şeyleri, koy lütfen.
Özellikle sağlıklı.
Sağlıklı deyip o sırada cipsleri görünce anne cips.
İçecekler bölümünden önce temizlik ya. Hep her şeyi aldık, temizlik ürünlerini alamadık ya.
Temizlik deyince düşünsene baharatlar çıkıyor.
Baharatlar gireceğiz şimdi. Çıkart.
Açıyorum, bakalım neler varmış.
Artık çıkart bu listeyi.
Yumurta.
Evet.
Beyaz peynir. Kaşar. Yeşil zeytin.
Ama bu şu an temizlik bölümünden bir şeyler okuman lazım.
Tamam, şampuan dedik.
Bak ıslak mendil eksik. Bunu aldık.
Bu var. Bu temiz ama yazmıyor burada.
Bir. Evet, sarı bez. Olmazsa olmaz. Ama ben gördüm, şu an ihtiyaç olduğuna karar verdim. Buradan devam ediyoruz şöyle.
Bulaşık deterjanı.
Tamam, alalım onu.
Bulaş.
Gel gel. Burada bulaşık deterjanlarım.
Anne bak ne buldum.
O ne?
Dubai çikolatası kabı.
Kabı.
Bunun içine çikolata koyuyorsun.
Ay çok güzelmiş.
Sonra Antep fıstığıyla kavrulmuş kadayıfın içine koyuyorsun.
Evet, üstüne tekrar çikolata.
Ee, üstüne tekrar çikolata donduruyorsun.
Denemeye var mısın? Aynen dur. Ya ben bir şey söyleyeceğim ya. Ben burada bir şeyler seçiyorum, bakıyorum, indirimleri kovalıyorum. Çöp poşeti arıyorum. Sen hep eğlendin. Dur, birine çarpacaksın şimdi, dur. Rüzgar olmazsa olmazı.
Künefe.
Künefe, soğuk baklava aldık bunları da. Ha, hadi devam edelim.
Kraliçe. Künefe. Her şey.
Hadi, hadi.
Her şeyi alalım.
Bu ne ya? Kuvertür çikolata.
Sütlüsünü alalım bak.
Bu galiba şey pasta, pasta yapım bölümündeyiz. Galiba pastalarla ilgili bir şey.
Ha bak.
İşte pastalar için. Eritilerek kullanılan çikolata. Tam Dubai çikolatası yapmalık. Henüz marketin eğlenceli bölümüne gelmedik. Çünkü buranın en eğlenceli bölümü abur cubur. Bir de meyve sebze bölümü. İnanılmaz değişik şeyler oluyor.
Ama bir de e, anne bugün ejder meyvesi alalım.
Ejder meyvesi mesela. Olmazsa olmazımız, gideceğiz alacağız şimdi.
Mango.
Şimdi kahvaltılık alacağız arkadaşlar. Tabii ki de zeytin, peynir, böyle sağlıklı sağlıklı şeyler alacağım ben şimdi. Ve benim o kadar sağlıklı meyve, meyve de biçimi ya.
Yoğurt, yoğurt.
Peynir zeytinimden sonra gelen bölüm.
Yoğurt, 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 yoğurt.
Yoğurt. Hadi alalım sana ya. Evde mis gibi yoğurdum var benim. Buradan geliyorsun sağlıksız sağlıksız. Ama çok da lezzetli ya gerçekten. <gasps> Ben de alacağım biliyor musun? Annem maşallah ya.
Birazcık daha alalım. Ama hangisinden alalım?
Alalım annem, hepsini alalım. Hepsinden alalım. Zorlu yollardan geçiyor ya. Yapabilirsin. Başarırsın bunu. Geçiyor geçiyor, devam et. Hah, okidoki. Böyle durumlarda böyle e, araba sahibine müsaade eder misiniz falan gibi şeyler söyleyebiliriz ya. Çok basit. Liste nerede? Listeyi kaybettin. Liste nerede? Kendi kafamıza göre aldık her şeyi. Listeyi kaybettim deme bana. Bak yemin ediyorum evin haftalık alışverişi bu.
Ha tamam.
Hah. Rüya, evde ketçap var mıydı? Evde ketçap var mı?
Evet.
Tamam. Bak ne buldum.
O ne?
Renkli makarna hem de rafadan tayfala. Bunu da attık. Hadi devam edelim. Zeytin tadımını da yaptın.
Şimdi bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Bu, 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 bu zey siyah zeytinin ne farkı var?
İşte yazıyor az yağlı, çok yağlı, orta yağlı. İşte Gemlik'te yetişmiş, oradan gelmiş.
Her türlü şart.
Bizim hangisi olacak? Yağlı sele dedim. Ben de çok anlamıyorum. Her seferinde farklı alıyorum. Her sefer farklı farklı yiyoruz yani. Sağlıklanma sonuçta. Ben benim derdim sağlık. Az sonra dondurma alacağız.
Benim derdim sağlık dedikten sonra dondurma, yoğurt ve cipslere koşan annem.
Unutmayalım. <laughs> Bir de e, şey yapacağız sonra. Ne yapacağız? Abur cubur reyonuna gideceğiz. Sonra meyve sebze reyonu. Bizim arabayı nasıl götüreceğiz eve peki?
Çikolata, çikolata, çikolata.
Ne?
Arabayı nasıl götüreceğiz? Yani buradan arabaya eşyaları nasıl götüreceğiz seninle biz? Ben de öyleyim şu anda. Rüya. Midye kalamar falan alıp şey mi günü mü yapsak? Balık günü mü yapsak? Midye kalamar.
Kalamar.
Gel buradalar. Karides var.
Karides, karides, karides.
Pişirecek misin bize?
Evet, ben pişiririm.
Hadi işte bana bunlarla gel.
Karides hastasıyım. Ve minik dondurma, minik dondurma.
Minik dondurmalardan da alalım mı? Rüya, dondurmaları artık koyduğumuza göre fazla vaktimiz yok demektir. Hızlı bir şekilde abur cuburlar reyonuna gidiyoruz.
Oh.
Abur cuburlar neyse ya.
Abur cuburlar.
Rüzgar ne diyor peki? Acur bucur.
Acur bucur.
O zaman buradan başlıyorum ben şöyle. Oh.
Gang gang.
Ne alıyorsun annemi ya? Bakayım. İyi koy hadi koy. Bana çok şey geliyor bunlar ya.
Arkadaşlar annemi öğlen yemeğinde noodle yemeye ikna ettim.
Ben şöyle mantık, mantıklı. Evet. Öğlen yemeğinde noodle, akşam yemeğinde karides. Biz bu böyle giderse şey yapacağız yani bir komple. Gerçi balık, karides falan şey değil değil mi? Uzak doğu mutfağı değil.
Uzak doğu.
Benim bir an beynim yandı galiba. Şimdi Rüya geldik. En sevdiğim. Bu dilimli çilek, tamam mı? Böyle tatlılara falan koyabiliyorsun. Bu da bütün galiba, bilmiyorum tam olarak. Pastalara böyle şeylere, keklere falan koymalık.
Peki ben bunu yiyebiliyor muyum?
Yani tabii ki de yiyebiliriz ama ben bana sorarsan tazesini alalım yiyelim. Bak orada mis gibi daha da tazeleri var.
Ben yiyeceğim bunu. Hem sıcak bir günde soğuk çilek.
Pastalar için falan kullanılıyor bence o ya. Çok yanlış kullanıyorsun şu an. Ve geldik arkadaşlar.
Bu bir nedir? Sebze.
Sebze. Bu bir köy biberi. Bul bakalım oradan köy biberini.
Köy biberi, köy biberi, köy biberi nerede?
Köy biberi normal biber olarak da geçiyor olabilir. Bakıyorum. Heh, bak şurada sağda. Köy biberi. Evet. Çıktı.
Köy biberi.
Koy üstüne.
on altı virgül yetmiş altı T L.
Pazarın nabzını tutan Rüya ve Başak. Bak orada ne var? Çeri domates. Sen de burası. Ben onda çok rahat olabilirsin anneciğim. İstediğini al. Bak sebze meyve rahat ol. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen domatesi al da şu arkadaki şeye gideriz. Gel gel. Of, yeşillikler çok güzel. Efendim anneciğim.
Hepsini almak istiyorum.
Neleri?
Ejder meyvesi, mango, e, dikenli bitki, frambuaz, çilek, dikenli bitki.
Ananas var. Dikenli bir bitki mi? Dikenli mi? Kızım öyle şeyler yemeyelim. Gel gidelim bakalım. Bakalım.
Aynen. Bunun normalde dikenleri var.
Rüya bu ne?
Bunun normalde dikenleri var. Dikenlerini sıyırıyorlar bunu.
Kivano. Alalım mı kivano?
Bundan, bundan, bundan. <laughs>
Emin misin? Hadi alalım.
Ama bunu çok...
Rüya sen domatesi hallet, tamam mı? Salatalık da al. Ben de meyve alıyorum. Meyve seçiyorum. Ne alayım meyve başka? Normal ben nektarin işte üzüm, kayısı bunları alacağım ben. Arkadaşlar meyveleri ben seçtim. Rüya tarttı. Gerçekten çok güzel bir işbirliği oldu. Bakıyoruz araba tamam. Almam gereken başka bir şey kaldı mı? Listeyi son bir kere kontrol edeyim. Bir defa kontrol ettikten sonra eğer eksiğim yoksa yavaş yavaş o zaman çıkabiliriz. Şimdi kayısıyı da koyduğuna göre liste sende mi?
Hı hı.
Göster bakalım liste eksiğimiz var mı? Bakalım sonra kasaya gidelim.
Otur bu yoldan dönmek.
Unuttuğum bir şey vardı. Krema, gidelim onu alalım. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Araba çok ağır. Nasıl taşıyacağız biz bunu? Araba yani bunun aldıklarımızı arabaya götürmek var. Arabadan ne yapacağız? Bak açık konuşuyorum sana. Bu son, başka bir şey söylemiyorum. Her seferinde bunu dediğimin farkındayım. Hızlı olmamız lazım.
Bu son, bu son, bu son.
Çok geç kaldık. Sen şimdi o tarafa gidiyorsun. Hamburger ekmeğini alıyorsun. Ben de bu tarafa gidiyorum. Canım çok istedi ya. Hamburger yapalım bu akşam, olur mu? Şurada bir yerde.
Hızlı olmam lazım. İki saattir geziyorum burada. Yok hamburger ekmeği. Biraz uğraştıktan sonra bu.
Ve alışverişimiz bitmiş bulunmaktadır. Arabamız burada, Rüya burada. Hadi bakalım. Bundan sonrası beraberiz. Sen koyarsın, tamam mı? Gidiyor araba, gidiyor. Arabayı tut. <laughs> Şuradan onu çıkartmamız lazım ama düşürmememiz lazım. Arkadaşlar o kadar dolu ki şu poşeti mesela taşımak için çok aldık ya.
Çok aldık ya.
Şu poşet taşımak için bize kim gerekiyor biliyor musun?
Babam.
Naim Süleymanoğlu, öyle bir ağır. Bütün içecekler bunlar çok ağır. O zaman ben alıyorum bunu. Ben bunu yapabileceğimden eminim.
Hazır mısın?
Yola çıkıyoruz. Yani hiçbir trafiğe çıkarken yok değil de Allah.
Sanki bu haftalık değil yıllık oldu ya.
Hiçbir trafiğe çıkarken bu kadar korkmamıştım, öyle söyleyeyim sana. Allah.
Hani İstanbul trafiğinden bile bu kadar korkmadığımı söyleyebilirim.
Araba sola çekiyor. Ya araba sola bir şey yokmuş gibi davranıyor.
<laughs>
Dur, dur bekle, dur dur gidiyor. Dur, arabaya çarpacağız, dur.
Güzel arabaya giriyoruz.
Şu an onu kurtarmak için döne döne gidiyorum. Şu arabanın sahibi var ya, benim hakkımı ödeyemez şu an yaptığım. Evet. Başardık, arabaya kadar geldik. Ay değemez.
Sonunda geldik.
Değmez benim arabama değmez.
Değmedi.
Değmedi. Evet, şimdi buraya yerleştireceğiz. Gerçekten çok güzel bir alışverişti. Teşekkür ediyorum bana bu alışverişteki desteklerinden dolayı.
Mi, mi.
Ee, bunları bence ne yapalım biliyor musun? Götürelim. Arabayı bırakıp biz kaçalım. Diyelim ki babana böyle bir durum var, biz yokuz diyelim yani. Yemin ellerim ağrıyor ya. Nasıl taşıyacağız biz bunları? Arkadaşlar alışverişimiz burada biter. Eve gidince bakalım. İyi yaşa. Videomuzu beğendiyseniz.
Ben hastayım anne, ben taşıyorum. Ayran.
Gitti ya. Bana kaldı bütün araba. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kapı... kapımızı zorlamayalım. Kapımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar.
Hoşçakalın.